Kombassan Petrol. Akaryakıt alımında güvenin ne kadar önemli bir etken olduğunu biliyoruz. 1993 yılında başlayan yolculuğumuzda her zaman karşılıklı güvene ve saygıya değer veren firmamız bu profilde asla bir sorun yaşamamış ve satış hacmini her geçen yıl artırmıştır. Firmamız 24 saat kesintisiz hizmet vermektedir. Geleceğe de yatırım yapan firmamız 2022 yılına kadar elektrik enerjisiyle çalışacak yerli araçların çoğalmasıyla birlikte buna bağlı şarj istasyonlarını çoğaltmayı hedeflemektedir. Kombassan Petrol olarak Konya merkezde bir, Karaman'da ise iki akaryakıt istasyonuyla hizmet vermekteyiz. Sadece para kazanma arzusuyla değil, güven kazanma misyonu anlayışıyla sizlerin deposuna güven doldurmaya devam edeceğimizi taahhüt ediyoruz. Kombassan Petrol. Kombassan Petrol bir Bera Holding kuruluşudur.